Evet, belediye başkanımızın da açıkladığı gibi Rize'nin en önemli projelerinden bir tanesi Millet Bahçesi projesi. Yani burada çalışmalar sürerken tabii ki vatandaşlarımızın gelip görme imkanı çok olmaması hasebiyle yapılan işin de çok farkında olamayabiliriz. Ama burada altı yüz dönümlük bir alan üzerinde denize sıfır yürüyüş alanlarının olduğu bir millet bahçesi inşa edeceğiz. Ki Türkiye'nin en büyük millet bahçelerinden bir tanesi olacak bu. Nitelikli bir millet bahçesi yapıyoruz. Yani Rize'de vatandaşlarımızın bizden en çok talep ettiği konulardan bir tanesi sosyal alanları geliştirmemizle ilgiliydi. Rize Belediye'miz, belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum. Farklı farklı bir sürü noktada artık insanlarımızın ihtiyaçlarını karşılayabilecek sosyal alanlar oluşturuluyor. Bu vesileyle de şimdi Millet Bahçesi projemizin ihalesini dün gerçekleştirmiş olduk. Burada insanların aileleriyle, çocuklarıyla vakit geçirebilecekleri, gençlerin kendilerine daha çok vakit geçirebildikleri alan bulabilecekleri ve belediye başkanımızın da az önce ifade ettiği gibi içinde dört ayrı ünitenin olduğu bir millet bahçesi inşa ediyoruz. İnşallah Rize'miz için hayırlısı olur. Tabii burada en önemli meselelerimizden bir tanesi belediye bloklarını dönüştürdüğümüz alanda hemen karşımızda adeta bir açık hava A V M yapıldı. İnşallah yakın bir zamanda orada da vatandaşlarımıza anahtar teslim törenini gerçekleştireceğiz. En büyük problemlerimizden bir tanesi tabii ki şehir merkeziyle sahilin irtibatının en azından yaya bağlantısı anlamında biraz kopuk duruyor olması. Burası çok önemli bir çekim merkezi haline gelecek. O yaya bağlantılarını güçlendirmek noktasında da önümüzdeki süreçte belediye başkanımızla beraber inşallah tedbirler almak konusunda elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyacağız. Tekrar emekleri vesilesiyle hem Çevre Şehircilik Bakanlığımıza hem Rize Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum.